Dağlardaki taşlar alınmış, hiçbir şeye dokunmadan bir kemer oluşturmuş dikkat edersen. O kemerin üzerine taşlar konmuş. Altta kaldığı zaman korunuyor bu zaten. Sıkıntı bu. Yani bu yoksa ecdat, bu eğer görsel olarak bir şey olsaydı, estetik olarak mutlaka işte şimdi bilmiyorum, mesela çağırın, vekalet olduğu için bunun işte bir projesini yapılması kanalına izin alıyor.
Bununla ilgili siz mi çalışma Bakanlığı bakımdan dolayı?
Çok şu anda zaten
Sanırım bu olması.
devam ediyormuş. Yapılmış, buna devam ediyormuş. Hayır, şey altında duruyor.
Nerede diyor.
Tescillenmediği için onun kapatılmasını isterler. Toprak altına kalsın derler.
Mesela
Aynen. Aynen. Biz aslında Müdür Bey'le şeyi konuştuk.
Yani şimdi ben bir yazı yazacağım. Tabii bu şekilde ve çirkinlik olmuyor yani.
Tabii ki ya.
Bir görsellik kazandıralım diyoruz.
Yok, bir yeşillendirme çalışması olsa.
Tabii Kültür Bakanlığımızın ilgili birim olan Müze Müdürlüğü'nden aldığımız bilgi, bu bölgede bir kalhanenin olduğu, kalhaneden çıkan atık sular ve çevreden gelen suların kalhaneye zarar vermemesi için bir kanal yapılıyor. Bu kanalla beraber su Behzat Deresi'ne nakloluyor. Tabii 2014 yılında bakanlığımız tarafından bir yatırım programı düzenleniyor. 21.09.2016 yılında ihale yapılıyor. 2017 yılında ihale yapılıyor. Bu ihale neticesinde müteahhit firma tarafından kazı çalışması esnasında bu esere çıkıldığında hemen durduruluyor inşaat ve bu kısım tescilleniyor. Yeniden bakanlığımızın ve Kültür Bakanlığı'nın karşılıklı görüşmesi neticesinde eser konulacak şekilde Yeni bir proje çiziliyor. Mevcut işte hali korunmak suretiyle eser bu şekilde ortaya çıkıyor. Burada Kalhane biliyorsunuz bakır işletmeciliğinin yapıldığı yer. Osmanlı'mızın en büyük eserlerinden birisi oldu. Bu bölgede Kalhane adıyla bilinen yerde bulunuyor. Tabi onlardan bir eser kalmamış, sadece burası kaldığı için de şu anda burası tescillendi. Bizler de bakanlık olarak bunun koruma altına alınmak suretiyle binayı böyle bir yapı içerisine aldık. İşte etrafını da açmak suretiyle görselliğini ortaya çıkarttık. Buraya gelen herkese de ecdadın eseri gösteriliyor. Tabi gördüğünüz zaman bakarsınız belki ecdadımız bu denli bir eser nasıl olabilir diye, bu toprak altında kaldığı için çok fazla üzerinde bir görsellik yok. Yani taşlar alınmış, konmuş, toprak altında saklı kaldığı için de bir esere görsellik kazandırılmamış ama içten bakıldığı zaman iç kısımda güzel bir estetik var. Osmanlı'nın 5 büyük sanayi eserinden birisi olduğu söylenmişti. Birisi de Tokat'taymış, Kalhane olarak bilinen bakır işletmeciliğinin yapıldığı yer. Mutlaka diğer eserlerde başka illerimizde mutlak surette vardır.
Kaç metre lan burası?
Tamam müdürüm.
Üstte bir şeye dokunulmuyor. Taş olduğu gibi konmuş. Toprak üzerine yığıldığı zaman toprak kapatmış zaten.
Üstü de şey gibi.